Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Minecraft oynuyoruz. Sonra arkadaşımla çekiyorum. Evet, arkadaşım Ata.
Merhaba.
Evet. Bu Survivor. Evet, bu elmas kılıçları nereden aldınız diyorsanız bir tane hile programı var, gö- göstermiştim. Oradan yaptık. Ata hadi gel evimizi yapalım. Yaptığımız evimiz. Ama evde hiç hile kullanmadık değil mi?
Evet, evi bütün bloklarını falan ağaç kırarak falan şey yaptık.
Aynen.
Kendi başımıza.
E, ev neredeydi? Ha. Şurada gördüğünüz gibi görünüş kötü. Onun için özür dileriz.
Yani
Ama yapmaya çalıştık yani.
pek size layık bir ev olmadı.
Aynen. Evet, gidelim. Evet, bu Minecraft videom pek yine uzun olmayacak. Kısa da değil, normal. Evet. Böyle bir girişi var.
Evin içi de pek güzel değil ama
Aynen, kendi imkanlarımızı yapmaya çalıştık. Ve pek girmiyoruz. Ondan yeni girdik. Sizin için ne yaptık diye baktık. Bunlarımız varmış. Şöyle bir yer. Ata gel bize ev, evini göster.
evimiz burada böyle sandıklar var, yataklar var. Buradaki sandıklarda, bütün sandıklarda kar topları var.
Evet, durun göstereyim size. Ah, bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi kartları var. E, yukarı mı çıktım? Tamam.
Üst katımızda ise böyle sandıklar var, fırınımız var yemek pişirmek.
Şöyle görüyorsunuz. Şurası. Ve bir tane daha var. Hatta onu da oraya da gidelim.
Evet, burada buradan çıktığımızda bir tane daha böyle bir odamız var. Şöyle göstereyim.
Evet, büyük bir yer.
Pek yapamadık. Devam ettireceğiz. Öyle. Buradan bir manzarası var.
Evet, şöyle manzarası. Ah, düştüm. Öldüm mü?
Hayır, bir buçuk kalbim gitti.
Dur geliyorum. Yani elmas şeyi size göstereyim.
Burada tavuk var.
Şöyle.
Elmas kılıç tek atıyor tavuklara.
Uh. Ben gidiyorum, yine göstereceğim.
Şöyle evimize tekrar girelim. Osman, hmm, e, işte en üst kattan aşağı indiğimizde bir odamız daha vardı, sandık odası.
Şurada ata.
Orayı da bir gösterelim.
Ha, evet, şurası mıydı? Baksana bir.
Bakayım.
Değil mi?
Orasıydı, evet.
Evet. Burada sandık odalarımız var. Yani sandık odamız. Şu merdiven e, o en son gösterdiğimiz düştüğümüz yere gidiyor bu.
Burada
Merdiven.
yani oradan atladığımız yere çılgınlık yaptığımız.
Aynen. Şurada şunlar. Aa, T N T'miz varmış.
Ben üç tane daha buldum T N T.
Burada göster. Burada bir sürü elmas setimiz var hileden. Elmas kılıcımız var.
Evet bayağı. Şu...
Hmm.
Ben ne olur olmaz şurasını da gösteriyorum. Aa, akşam oluyor. Savaşmaya gideceğiz değil mi?
Evet, size savaşmamızı da gösterelim.
Aynen. Bakayım süreye. üç dakika olmuş. İyi. Savaşırken görebileceksiniz biraz. Hadi gel ata. Çıkalım.
Yemeğin var mı?
Yemeğim var var bayağı. Etim falan elmam var.
Tamam. Evet arkadaşlar, gece oluyor. Benim dünyam olduğu için zorla açacağım.
Evet aç sen ata.
Açıyorum. Evet, açtım.
Ama onun kanalımda onun kanalı yok yani. Birlikte bazen oyunlar oynayacağız. Açarsa ben size söylerim yani.
Benim de videolarımı açtıktan sonra izlerseniz memnun olurum.
Yani evet. Şimdi hava karardım.
Görüyorsunuz. İleride bir sürü zombi var, iskelet var. Hadi bakalım.
Creeper var.
Hadi bakalım öldürelim.
Ben gidiyorum Creeper'a.
Tamam.
Vurduktan sonra hemen kaç.
Ben de şunları vuruyorum. İskelet var, dikkat et.
Süpersin.
O, şu iskeleti alıyorum.
Of iskelet.
Aldım iskeleti. Aa, ok atıyor.
Okey. İskelet Creeper'ı öldürürüm mü?
Öldürmedim galiba. Oh, oklarını aldım, tamam.
Biraz sessiz, sessiz daha konuşursan sevinirim. Burada yine Creeper'lar var. Atı patlayacaklar. Patladı o. Patlamadı. Of patladı.
Ok attım.
Of patladı.
Osman dikkat et, örümcek var.
Of. Şu örümcek bayağı can götürüyor.
Enderman var ileride.
Çekil. Çekil.
Enderman geliyor.
Enderman var. Of atı benim. Ah.
Geliyorum.
Evet e ben düştüm.
Enderman öldürüyorum.
Of patladı arkamdan.
Öldürdüm. Osman dikkat. Osman yardım et. Osman bunlar beni...
Çabuk et ye et. Yemeğin var.
Ya buradan şey yapsam bir yiyeceğim.
Burada bir sürü otlar var. Ata geliyorum yardıma. Uf, Creeper patlamış burada.
Yemek yiyeceğim.
O da benim düştüğüm yer. Çabuk ye dur ben geliyorum. Ata arkanda şey olması lazım. Aha ata.
Ya
Ata Enderman sana vuruyor ata. Ata kaç. Ata Enderman bir vursa ölürsün sana. Ah.
kılıcım yok. Ya kılıcım nerede? Olsa kılıcım öldüm.
Ata.
Öldüm ben, öldüm.
Olamaz ata kaç.
Öldüm öldüm öldüm. Bir kalp.
Ata ölmeyin ata ölmeyin ata.
Bir kalp bir kalp.
Çabuk ata eve git eve git. Ata ata arkanda canavar yok. Olamaz olamaz. Ata hızlı ol. Sen kime vuruyorsun? Onu öldüremezsin.
Ama evin kapısı açıkmış. Kapadım bu.
Ata sen vurma.
Yemek yiyorum.
Et ye et yemek ye. Of işte böyle maceralı geçti ya. Az kalsın ölüyordu ata.
Arkadaşlar biraz maceralı oldu.
Aynen.
Şimdi tekrar çıkacağım ben dışarıya.
Evet ben sana açtım kapıyı.
Hadi bakalım.
Diğerden.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Havuç bana nereden gelmiş ya?
Bilmiyorum. Baksana şurada şu iskeletler de şu ok veriyor ama.
Şurada örümcek görmüş sanki aynen. Ay, aha da ben bir tane zombi buldum.
Arkadaşlar sizin için de hile falan araştıracağız Osman'la birlikte.
Evet ben size göstermiştim zaten. Öbür adamına da ata eşlik edecek.
İnşallah.
İnşallah.
Evet. Bakalım.
Etrafta zombi falan kaldı mı?
Şöyle bir ya ses çıkıyor.
Arkası var.
Ata Creeper. O ben sıkıştırdım için ya ses çıkıyor yani.
Osman bak burada zombi falan var.
Polis
İskeleton var. Zombiye arkadan dalacağım. Gördü olsun. Bana vuruyor. Al bakayım fakir oldu.
Sen maden mi var ya? Bir dakika ben bir bakıp.
Yok yok madende ben şey aramak için Osman bana yardım et. Burada bir sürü şey var.
Tamam.
Ben şu an sağ sol yapıyorum, vuracak beni.
Geliyorum.
Osman çukura düştüm.
Dur merak etme ata geliyorum.
Öldüm.
Hayır ölmedin. Ve hala ilerliyorsun, görüyor musun? Ha, buradasın.
Ah. Of ya sen kime ok atıyorsun?
İskelet.
Ah.
Sıkıştırdım onu da öldürmüşüm.
Ya git. Os
Ama orada mı? Sen oğlum iskeleti diyorsun. Ay koyunmuş. Ha, öldürdün okey.
Of, Osman çok az canım kaldı.
Şu
Dört kalp.
et yesene. Benim de az kalmış. Havucu yiyeyim ben de.
Şurada inek var, inek alalım. Arkadaşlar video çekerken falan da yemeğimiz azaldığında arayabiliyoruz yani.
Aa domuz. Dur bakayım bir şey çıksın. O Enderman miydi? Ha zombiymiş.
Osman arkadan patlatıyorum.
Nereye vuruyorsun ya?
Vurdum.
Ha, aferin. Ah!
Osman geri ah vurmuşsun.
Nerede bu koyun? Ay koyun demişim. Pig. Domuz nerede domuz?
Yani of. Okları topla da giderken. Alınmıyor oklar ya.
Oklar mı?
Evet. Batı alamadı.
Olur mu zaten ben öyle biliyorum. Ayıtın okum varmış benim. Yayım yok ya. Yayın var mı senin?
Bana atsana, benim yayın var.
Bana ne yapacaksın? Bana ne atma?
Tamam var.
Niye vereyimmişim?
İyi ok kullanıyor. Yay kullanıyor.
Oo sekiz dakika olmuş. on dakika olunca bitireceğiz arkadaşlar.
Evet. Osman bana at şunları.
Ee, ikinci videomunda da yine bunun devamını göstereceğiz.
Osman ileride sığ, eski sığınma yerimize zombi gidiyor. Ver ok. Okları ver.
Dur ah. Attım. E bunu biz şu an şeyden oynuyoruz yani söyleyeyim size.
Survival oynuyoruz.
Server'da oynuyoruz, hayır. E, telefona, tabletine oynuyoruz yani.
Aynen.
Gördünüz.
Kafasına ok attım. Geriye attım.
Öldürüyorum.
Geriye attım. Zombi senden sekti ya da zombiden.
Of, üzerime düştü.
Creeper.
Creeper.
Ay seni vurdum.
Bak bak ne kadar birazdan da Creeper'ı açma.
Osman iste.
Ve örümcek.
Osman dikkat. Ben arkadan
Creeper'ı öldürüp örümcek. Örümcek. Oh öldü.
Şuralarda bir şey yok. Sabah mı?
Osman
Sabah niye olmuyor? Bin saat oldu. O dokuz dakikamıza yeni girdik.
Osman zombi. Son bir dakika arkadaşlar.
Evet, son bir dakika. İyi izleyin.
Oha, bunlardan zombilerden patates çıkıyor.
Aa, patates çıktı. Patato.
Hadi öldürelim şunu da bir patates alalım.
Sen git, ben de bakacağım neler var.
Tamam. Takıl. Çok hızlı öldürüyor Diamond Sword.
Şöyle kalsın da bakayım.
Derin yerlere geldi.
Sizin için rahatsız olmuyor değil mi arkadaşlar? Tamam. Şey, o ses geliyordur inşallah.
Pek bilmiyoruz çünkü.
Aynen, bakacağız videonun en sonunda.
Bunu devam.
Aa, ay daha yeni iniyor. Tamam, güneş doğuyor.
Evet, Güneydoğu'nda videoyu bitireceğiz.
Bak. Aynen ya, zaten şu an dokuzu kırk yedi geçiyor. on dakika olacak. Hadi güneş çıksın. Videomuz sona erecek. Tam inşallah o zaman da olur da. E, sabahleyin olunca çekeceğiz. Okey, on bir oldu ve sabah oluyor. Neyse arkadaşlar, öbür videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.